Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, telafi eğitimiydi. Uzaktan eğitimde derken Eylül ayının artık sonuna geldik. Dolayısıyla ilk acemilik döneminizi bitirmiş sayılıyorsunuz ve Ekim ayına başladık. Şimdi bu videoda sizlerle beraber bir L G S öğrencisi Ekim ayında ne yapmalı? L G S için hangi adımları atmalı? Bu videoda dediğim gibi bunlardan konuşacağız ve tabii ki de sizlere bir çalışma programı sunacağım. Ve daha önce de belirttiğimiz gibi bu çalışma programlarına Haziran ayına kadar devam edeceğiz. Matematik videolarımızın yanında bu şekilde motivasyon ve çalışma programı videolarımız da gelmeye devam edecek. Bu yüzden eğer değilseniz ve bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve şimdiden videoyu beğenirseniz sevinirim. Artık hazırsanız başlıyoruz. Evet, videoya başlamadan önce sizlere daha önce de duyurduğum bir online eğitim sitesi vardı. maydanoz nokta com. Bu site üzerinde bazı güncellemeler var. Dolayısıyla bunları da videoya başlamadan önce sizlere duyurmak istiyorum. Tüm L G S derslerini içeriğinde barındıran bir sanal kolej diyebiliriz maydanoz nokta com için. Biliyorsunuz uzaktan eğitimimiz devam ediyor. Dolayısıyla dershanelere gitmektense böyle bir online eğitimi tercih edebilirsiniz. Çünkü bu online eğitim sitesinde sizler takipte ediliyorsunuz. Gerek sanal koçlukla gerekse de yaptığınız ya da yapmadığınız doğru yanlışlarınızla düzenli olarak takip ediliyorsunuz. Bu sitede neler var? Tüm L G S derslerinin hem konu anlatımlarını hem de soru çözümlerini bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda her konu anlatımından sonra da belirlenmiş kaynaklarla ödevlendiriliyorsunuz. Dolayısıyla aslında böyle bir takip sistemi var. Yine bu site üzerinden size özel hazırlanmış günlük ve haftalık çalışma programlarına ulaşabiliyorsunuz. Peki bu sitede yenilikler var demiştik. Neler var? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim için L G S sürecinde çok önemli olduğunu düşündüğüm bir olay var. O da deneme ve artık maydanoz nokta com'da her pazar bir L G S denemesi yapılacak. Onun dışında da her çarşamba biliyorsunuz kanayan yaramız matematik dersi, her çarşamba saat yirmi bir sıfır sıfırda matematik canlı dersleri olacak. Dolayısıyla bu güncellemeleri, yenilikleri sizlere duyurmak istedim. Siteyi inceleyebilirsiniz. Video altına linkini bırakıyorum ve daha da güzeli üç günlük ücretsiz bir kullanım hakkınız oluyor. üç gün boyunca deneyimleyerek de kesin kararınızı vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla mutlaka aşağıdaki link üzerinden tıklayarak siteyi incelemenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra kararı verebilirsiniz. Evet, gelelim konumuza. Şimdi bir L G S öğrencisi Ekim ayında ne yapmalı? Artık acemilik dönemi bitti. Eylül ayını atlattınız. Telafi eğitim, uzaktan eğitim derken artık belli bir sistem oturtmuşsunuzdur diye düşünüyorum. En azından alışmışsınızdır. Çünkü bir ay boyunca bu uzaktan eğitim devam etti. Pek çoğunuzun zaten okul kurslarına gittiğinizi biliyorum. Çünkü D Y K dediğimiz o destekleme geliştirme kursları okullarda başladı şu an. sekizinci sınıflar için ki bir aydır aslında devam ediyoruz. Oraya gidenler için aslında durum biraz daha iyi. Çünkü bir nevi yüz yüze eğitime başladınız. Yani yüz yüze eğitim alıyorsunuz. Evet, dediğimiz gibi ilk acemilik dönemi bitti. Artık bazı şeylerin yerine oturmuş olması lazım. Yani bir L G S öğrencisinin Ekim ayına geldiğinde kafasında bazı şeyler netleşmiş olmalı. İlki de nedir? Tabii ki de hedefi. Yani ilk zamanlar şöyle bir ay boyunca biraz kendinizi tanımışsınızdır. Hani çalışma düzeniniz, istekleriniz, arkadaşlarınızın ne düşündüğü vesaire sizleri mutlaka etkilemiştir. Ailenizle sohbetler etmişsinizdir.
Ufak ufak bir şeyler belirmiştir diye düşünüyorum kafanızda. Dolayısıyla artık gelin bunu bir netleştirelim. Herkes en azından bir, iki, üç olmak üzere hedeflerini belirleyip bir karşısına assın. Nedir bu ilk üç dediğim? Birincisi bir tık daha uzak hedefinizi düşünün. Yani alabileceğinizi düşündüğünüz puanın biraz daha üstünde olsun. Öyle öyle düşerek üçüncü hedefe doğru kendinize bir hedef listesi oluşturun ama üçüncü hedefinize mutlaka girebileceğiniz bir okul yazmayı unutmayın. Şimdi bu hedefler gerçekten önemli çünkü gerçek anlamda karşımızda somut bir e, hedef olduğunda kendimizi daha iyi motive edebiliyoruz. O yüzden bunu mutlaka boşlamayın ve değerlendirin. Yani hedefiniz artık belirlenmiş olsun diyorum ve ikinciye geliyorum. Şimdi artık bir ay geçti ya, hani çalışmadığın zamanlar mutlaka olmuştur. Canının sıkkın olduğu ya da konsantre olamadığın zamanlar. Dolayısıyla şimdi artık Ekim'in başında, yani bu Ekim ayında kendimize şu soruyu bir soralım. Ya ben neden çalışamıyorum? Neden motive olamıyorum? Bunun cevaplarını bir bulalım. Neyse işte matematik çözemiyorum, hoşlanmıyorum. Ya da ne bileyim işte dizi izlemek bana daha keyifli geliyor. Oyun oynamak daha keyifli geliyor. O yüzden çalışmak istemiyorum gibi sebepleriniz mutlaka vardır. Çalışmıyorsanız, çalışmadığınızı düşünüyorsanız işte bu sebepleri gelin somutlaştıralım. Ki mücadele etmeniz gereken düşman netleşsin. Çünkü bu sebeplerinizi aşamazsanız, yani daha doğrusu bu bahanelerinizi aşamazsanız Ekim, Kasım, Aralık bu, bu şekilde konular birikip birikip yığılmaya devam edecek. Sonraki aylarda kendini toparlaman daha da güçleşecek. O yüzden gelin ne yapalım? Bu hedefleri netleştirelim, düşmanımızı çok iyi tanıyalım ve şimdiden kiminle mücadele etmen gerektiğini öğrenelim. Yani oyun oynamayı seviyorum, o yüzden ders çalışamıyorum mu diyorsun? O zaman işte al sana ilk düşman. Bu düşmanı yenersen o sınavı kazanırsın. Ama eğer yenemezsen Temmuz ayı, Ağustos ayı geldiğinde o sonuçların açıklandığında işte kazanamadığını görünce ben sana soracağım neden kazanamadın? Sen de bana diyeceksin ki çünkü ben oyun oynadım. İşte o zaman bu acı gerçek yüzüne çarpılmış olacak. Yani düşmanını Temmuz'da fark etmektense o savaşman gereken bahaneyi şimdiden Ekim ayında daha yolun başındayken fark et ve buna karşı önlemlerini al. Gerekirse kendine bir plan yap, düzenleme yap. Yani şu kadar saatten sonra oyun oynamayacağım de. Çok yapamıyorsan bilgisayarının kablosunu ya da işte kendisini komple ailene teslim et. Onlar seni yönlendirsin ve başta söyle, yani bana hafta sonu iki saatten fazla bu bilgisayarı teslim etmeyin, vermeyin diye söyle gerekirse. Bu şekilde kendine bir sınırlamayı hemen derhal koyman lazım. Çünkü şu anda dediğim gibi o bahaneyle şimdiden savaşmazsak maalesef ileride bu bize çok daha pahalıya mal olacak. Dolayısıyla hedefini gerçekten yazabildiysen o hedefe ulaşmak için şimdiden çabalamak zorundasın diyorum ve gelelim Üçüncü maddeye. Bu maddede aslında çok bariz bildiğin ve benim de her ay düzenli olarak tekrar edeceğim bir şey var. O da paragraf çözmek. Eğer L G S'yi kazanmak istiyorsan bunun ilk koşulu, bak matematik öğretmeni olarak sana matematik çalış demiyorum. Önceliğin paragraf sorusu çözmek. Kitap okuyacaksın tabii ki de ama biraz da böyle uzun paragraflarda hızlı davranabilmen için, hızlı çözmeye alışman için paragraf çöz diyorum. Zaten planımızın içerisinde de Türkçe kısmında parantez içinde paragraf yazıyor. Aslında senden Türkçe dil bilgisi çalışmanı değil, önceliğini paragraf çözmeye vermeni istiyorum. Çünkü dediğim gibi bir paragraf sorusu çözmen çarpı altı derse birden çalışman demek. Özellikle de ama çözerken lay lay lom çözümler istemiyorum. Zaten paragraf sorusu yani hepinizin çözebileceği bir e, bölüm. Bu yüzden de mesela her soru için bir buçuk dakika, iki dakikayı geçirmemeye çalışın. Mutlaka buna göre zaman tutarak çalışın. Yani hızlı hızlı çözmeye çalışacağız. Elimiz ayağımıza dolaşacak şekilde değil tabii ki de, mantıklı ve gerektiği hızda mutlaka çözüp e, kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Gelelim diğer maddeye. Dördüncü maddede şunu söyleyeceğiz. Çok çalışıyoruz, çok didiniyoruz ya. Kesinlikle bu aralar kendimize hala bir günü tatil bırakmaya devam edelim. Ki zaten uzaktan eğitimdeyiz. Bu yüzden de çok büyük bir zamanımız evde geçiyor. Aslında bir nevi tatil modunda geçiyor ama yine de olsun. Bir gün boyunca hiçbir şey yapmamak insanı çok iyi motive eder. Çok iyi bir şekilde yenilenmiş olursunuz. O yüzden pazar günlerinizi gelin. Canlı dersler de yok o gün. Tatil ilan edelim. Yani hiçbir şey yapmayın. Ufak tefek kitap okursunuz vesaire. Dizi film izleyin, o kadar. Onun dışında derslere yoğunlaşmayın. Çok fazla aklınıza bir şey takılırsa elbette bir bakın ucundan köşesinden ama dediğim gibi yoğun bir şekilde kendimizi oraya vermeyelim. Ama boş boş şeylerle de uğraşmayalım. Yani e, mesela bir oyun oynamaya da altı yedi saatinizi ayırmayın. Hani bunu demeye çalışmıyorum. Daha verimli aktiviteler yapmaya çalışın. Elbette ki oyunda oynayın ama bunun dozunu kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. Yoksa o sizinle beraber önümüzdeki haftaya devam eder o oyunda kalanlar. Çünkü bir oyun oynuyorsun, aklına bir şeyler takılıyor. İşte o bölümü geçemedim mi, geçtim mi, nasıl geçerim vesaire. Bütün hafta seninle beraber geliyor. O yüzden gelin dozunda, kararında oynamaya devam edelim. Ve gelelim beşinci maddeye. Soru defteri tutmanızı istiyorum ya da bir poşet. Güzel soruları çözemediklerinizi kesip o poşete mutlaka atıyorsunuz ve kendinize kaliteli sorular poşeti şeklinde bir poşet yapabilirsiniz ya da bir dosya her neyse ya da bir defter yapabilirsiniz. Oraya yapıştırabilirsiniz. O sorulara ara ara dönüp bakacağız. Özellikle de matematik için. Diğer derslerde çok çok böyle aşırı zorlanacağınız, takılacağınız bir soru olacağını düşünmüyorum. Ama onlarda da olursa atabiliriz buraya. Ama özellikle matematik için ısrarcıyım ki yeni nesillerde biliyorsunuz daha fazla takılabiliyoruz ki çok normal, daha yolun başındayız. Onunla ilgili yeni videolar gelecek. Dolayısıyla bu da size bir seçenek olsun. Ekim ayında bu sisteme başlayalım ki Kasım Aralık o sistemi devam ettireceğiz. Böylece sürekli hep elimizde kaliteli sorular olacak. Arada bir onları tekrar ettikçe yapamadıklarımızı doldura doldura gideceğiz. Başında bu önlemi alırsanız ilerleyen süreçlerde çok daha verimli geçireceksiniz çalışmalarınızı. Şimdiden benden söylemesi olsun.
Diyor ve son maddeme geliyorum. Son maddede size şunu anlatacağım. Biliyorum yani olumsuz durumlar çok fazla. İşte canınız sıkılmaya artık başladı. Çünkü bu çalışma temposunda değildiniz. Özellikle geçen sene de Mart'tan beri okul da yoktu. Yani çok uzun bir süre okuldan da ayrı kaldınız. İşte al sana sınav geliyor bak çalışman lazım deyip üstünüze bir sürü kitaplar atıldı. Bunun da farkındayım. Ee, olayın yavaş yavaş farkına varmaya başladınız. Dolayısıyla e, bir sıkkınlık, bıkkınlık geliyor olabilir. Yani eh be diyeceğiniz anlar geliyor olabilir. İşte o anlarda kendinize şu anki söyleyeceğim şeyi hatırlatın. Asla vazgeçmeyin. Çünkü eğer vazgeçersen kaybedersin. Şimdiden eğer vazgeçmeye başlarsan kesinlikle sonrasında toplayamayız. Asla ama asla vazgeçmiyorsunuz. Üstüne gidiyorsun, ağlayacağız, sıkılacağız, acı çekeceğiz. Ama mutlaka ve mutlaka vazgeçmeden üstüne gitmeye devam edeceğiz. Birinci yeni nesil soruyu çözemedim. İkinci yeni nesil soruyu çözemedim. Üçe devam edeceksin. Dörde, beşe, altıya o testteki tüm soruları okuyup uğraşana kadar devam edeceksin. Pes etmeyeceksin. Bir soruya üç dakika mı ayırdın? Yetmedi mi? O soruya on beş dakikanı ayır. Gerekirse daha fazla ayır ama vazgeçmiyoruz. Üstüne gideceğiz. Yol, yöntem arayacağız. O yöntem olmadı mı? Başka yöntem. İşte o arkadaşına sordun, çözemedi mi? Öğretmenine gidip soracaksın. Gibi gibi sürekli kendinize çözüm üreteceksiniz. Bahane listemizi bir kenara artık ayırmanın vakti geldi. Çalışma programını sizler için yaptım. Videonun altında P D F halinde bulabilirsiniz. Yeni nesil sorular olarak da ayırdım. Ufak ufak bu ay yeni nesile başlayalım. yüz yirmi yüz otuz soru gibi bir plan hazırladım. Fakat kesinlikle bu minimum plandır. Üstüne çıkabildiğiniz kadar lütfen çıkmaya çalışın ki özellikle paragraf ve matematik kısmındaki o soru sayılarını en azından mutlaka ulaşın. Onun üstesine de mutlaka çıkmaya çalışın. Yani haftalık yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz soru gibi bir soru yapacak ki bu gerçekten iyi bir soru adedi. Size güveniyorum. Bu kısmını da başaracağınıza inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.